Her taşı herkes kullanabiliyor mu?
Herkesten, her taşçıdan taş almayınız, elinizden geldiği kadar güvendiğiniz yerleri tercih edin.
Galiba.
2 günden beri rahat yürüyorum ve doktorum bile şaşırdı.
Çok güzel. Şöyle bu bilekliği takalım. Evet. Bir daha yapalım aynı hareketi.
İster boynunuza, ister bileğinize bu şifalı taşları taktığınızda vücudunuzun, ruhunuzun enerjisi değişecek. Mucizeleri hayatınıza doğru çekmek istiyorsanız, doğru enerjiyle çekmek istiyorsanız bu programı kaçırmayın. Yılmaz Bey merhabalar. Sizi bir tanıyabilir miyiz öncelikle?
Adım Yılmaz Pirdel. 68 doğumluyum. 2002 yılından beri taş sektöründeyim. Taşlarla şifa üzerine Türkiye genelinde bayiliklerimiz var. İnsanlara sağlık üzerine ağırlıklı bileklikler ve kolyeler yapıyoruz.
Yani şifalı taşlar satıyorsunuz. Evet. Bu şifalı taş dediğimizde ne anlamalıyız aslında?
Taşlarda mineraller mevcuttur. Her taşın ayrı bir minerali ve bu minerallerin de farklı farklı hastalıklara faydaları vardır. Bilim adamları hangi taşta hangi mineral var ve hangi hastalığa fayda ediyor bunları belirlemiş. Biz de bu kaynaktan yararlanaraktan insanlara bileklikler ve kolyeler yapıyoruz rahatsızlıklarına göre.
Peki her taşı herkes kullanabiliyor mu?
Taşlar herkese eşit mesafededir. Yalnız bazı özel durumlarda işte yüksek tansiyonda düşük tansiyon taşı veya düşüğünde yüksek gibi, aynı şekilde şeker hastalıklarında bunlara dikkat etmek gerekiyor. Diğerlerinde her taş herkese eşit mesafede.
Peki biz bir taşın sahte ya da gerçek olduğunu anlayabilir miyiz? Müşteri olarak, yani vatandaş olarak sizler tabii daha ustasınız bu konuda.
Evet, tabii ki bizim uzun yıllardan beri bir deneyimimiz var. Bazı taşları direkt gözlemlediğimiz zaman anlayabiliyoruz. Bazı taşları test vasıtasıyla çözebiliyoruz. Fakat çok usta işçilikler var. Bazıları ancak laboratuvar ortamında anlaşılabilir. O yüzden herkesten, her taşçıdan taş almayınız. Elinizden geldiği kadar güvendiğiniz yerleri tercih edin.
Özellikle internette, sosyal medyalarda önümüze düşen sitelerin ne kadar güvenli olduğunu bilemeyeceğiz. O yüzden tanıdığınız, bildiğiniz insanlar.
Muhakkak. Yani kimseye kötülemek, karalamak için demiyoruz. Bunu dürüst çalışan insanlar da var internetlerde. Ama taşı bilmeyip eline bir broşür geçirip ben taşçıyım diye piyasaya çıkan bolca insan var.
Peki işlenmiş taş dediğimizde ne anlamalıyız? Dikkat deniyor çünkü insan.
Evet, insanlar burada bir yanlış algı oluşuyor. İşlenmiş dendiği zaman işte taşlara şekil verilmemiş olsun deniyor. Cilalanmamış olsun deniyor. Hayır, kesinlikle bu anlamda değil. İşlenmişten kasıt taşın vücuda temas eden bölgesinin kapalı olmaması gerekiyor. Kolye olsun, yüzük olsun. Taşın arkası kapalıysa vücuda bir mineral geçmeyeceği için bunu kastediliyor. Ama halkımız maalesef böyle taşlara şekil verildiği zaman veya cilalandığı zaman işlenmiş addediyor. Öyle bir kavram, düşünce yanlış.
Mesela bilekliğimiz var, kolyemiz var. Nasıl temizlemeliyiz, nasıl arındırmalıyız?
Evet, burada da bolca bilgi kirliliği var. Gene doğayla temizlemek en mantıklı, düzgün yol. Bu da nedir? Bilekliğimizi, taşımızı büyüklüğüne göre 20 günde, ayda bir kere olmak kaydıyla 2-3 dakika akan su. Nedir? Bir derede akan sudur, çeşmede. Musluk, evet, bu evimizde çeşmede 2-3 dakika tutuyoruz. Bahçeye, saksı değil, bahçeye, zemine, toprağın üzerine taşımızı 2-3 dakika yatırıyoruz. Bu kadar. Topraktan alması gereken minerali alıyor. Mağma yer çekim gücü de kötü enerjiyi, taşı yüklenmiş kötü enerjiyi çekiyor, alıyor.
Peki müşterileriniz Düzce'de satış yapıyorsunuz, dükkanınız Düzce'de, şehir dışından da talep geliyor mu sizlere?
Evet, yılların verdiği birikimle şu an Amerika'ya kadar Avrupa'nın çeşitli ülkelerine, Türkiye'nin dört bir yanına kargoyla taş, bileklikler, kolyeler yolluyoruz.
Daha çok hangi taşlar tercih ediliyor son dönemde?
Demin de dediğim gibi pandemiden ötürü psikolojik rahatsızlıklar bayağı revaçta, arttı. Bunlara yönelik panik ataktı, depresyondu. Bunlara yönelik taşlar. Öğrenci okullar açıldı. Öğrencilerimize yönelik nedir? Dikkat, hafızayı güçlendirme, derslerde başarı gibi taşlarımızı bol miktarda işleyip satıyoruz, veriyoruz.
Şimdi akik ve amatist taşı var elimde. Bunları biraz daha yakından tanıyacağız. Akik dediğimizde şu taşı anlıyoruz değil mi? Şu taş. Evet. Akik taşı taşların kraliçesi diyebilir miyiz? Çünkü siz çok bahsediyorsunuz akikten.
Akik çok önemli taş. Hacca ümreye gidenler özellikle akik yüzük ve kolye getirirler. Sebebi de Peygamber Efendimizin her insanın üzerinde olması gereken dediği taş. Agat, akik taşı. Evet, akik çok renkli bir taşımız. 28 tane rengi vardır. Türkiye coğrafyasında yakın olarak Çankırı'da, birçok yerde, Düzce'de de mevcut mesela. Ama ağırlıklı Çankırı bölgesinde daha çok var. Türkiye'nin dört bir yanında veya dünyanın çeşitli yerlerinde mevcuttur. Şu elimizde gördüğünüz Yemen akiği dediğimiz akiktir. Mesela yüksek tansiyon için önerdiğimiz taş yeşil akiktir.
Onun haricinde kırmızı akik, Yemen akiği, tansiyon dengeleme özelliği vardır.
Peki amatist taşı da sıkça rastladığımız şifalı taşlardan bir tanesi. Bu taşın insan vücuduna olan olumlu etkileri neler?
Amatist de doğada, Türkiye'de birkaç bölgemizde, evet aynı, şifa bakımından en etkili taşlardan birisi bu da.
Burada bir tane büyüğü var değil mi? Şurada amatist, o da amatist.
Vücuttaki negatif enerjiyi pozitif enerjiye çeviriyor. İşte özellikle migren hastalarında önerdiğimiz bir taş. Böyle parçaları da evimizde bilgisayarın, telefonun, televizyonun yaymış olduğu radyasyonu emiyor ve ortamdaki negatif enerjiyi pozitif enerjiye çeviriyor.
Birazcık da öfke kontrolünde şifalandırır diye bir internete baktığımda bir şey vardı. Amatist için özellikle.
Tabii negatif enerji pozitif enerjiye çeviriyor diyoruz.
Sakinleştirir yani biraz.
Evet, beynimizi relax hale getiriyor, dinginleştiriyor insanları. Bazı taşlarımızda birbirine temas halinde ters etkileşimler olabiliyor. Fakat bir hematit dediğimiz taşımız var. Şu aradaki kullandığımız rondelalar, bunlar hematit. Bütün taşlarla eşit mesafede olduğu için bütünleyici bir taştır. Bu rondelalarla bu sorunu ortadan kaldırıyoruz. Ben alaylıyım. 2002'den beri bu işi yapıyorum. Tabii ilmini okumadığımız için bu detaylara fazla girmiyoruz ama çözüm, en pratik çözüm ya aralarında birer düğüm olması veya böyle bir rondelayla bu taşları birbirinin temasını kesiyoruz. Şimdi burada yapacağımız deney, test, bir taş ne kadar etkilidir göstermek için.
Tamam. Tamam.
Şimdi kollarımızı açıyoruz. Kollar sağlam bir şekilde tek ayağımızı kaldırıyoruz. Kolumuza baskı yapacağım. Düşersen ayağını indir. Kolunu eğmiyorsun. Kol sağlam.
Pardon.
Kol sağlam. Bir daha. Evet, çok güzel. Şimdi bu bilekliği takalım. Tekrar aynı hareket. Evet, çok güzel.
Oo. <laughs>
Evet, çok güzel.